Efendim merhabalar. Türkiye'nin önündeki en önemli sorun şu: bu tek adam rejimini kim finanse edecek? Zira seçimden önce paralar saçan, asgari ücrete inanılmaz zamlar yapan, bir sürü teşvik veren, seçim rüşveti veren Erdoğan rejimi kelimenin tam anlamıyla sıfırı tüketti. En büyük planları neydi? Körfez sermayesinden beklenenin ötesinde yatırım almak, Avrupa ile ilişkileri düzeltip dış politikada farklı bir istikamete geçerek oradan da işte ucuz kredi bulmak gibi hesaplar yapıyorlardı. Bu hesapların hiçbiri ama hiçbiri tutmadı. Kısmen Körfez'den, hatta Körfez'den de demeyelim, kısmen Katar'dan bir takım yatırımlar almayı başardılar ama bu devasa AKP rant çarklarının dönmesi ve istikametlerine bu şekilde devam etmesi için yeterli değil. Peki bundan sonra ne olacak? Bundan sonra ne olacağıyla alakalı iki önemli açıklama geldi. Biri Erdoğan'dan, diğeri Ekonomi Bakanı Şimşek'ten. Faturanın kime kesileceği çok net bir şekilde belli oldu. Bu konuyu yorumlayacağım. Bu konuyla birlikte Hans Böckler Vakfı önemli bir araştırma yaptı. Türkiye'de yaşayan göçmenler üstüne ve gençlerin gelecek tahayyülü, tasavvuru üstüne bir araştırma yaptılar. Bu araştırma sonuçlarını sizler için detaylı bir şekilde yorumlamaya çalışacağım. Bir de dikkatlerden kaçmaması gereken, henüz adaylar belli olmamasına rağmen bazı küçük partilerde ciddi kımıldanma ve hareketlilikler var. Yani oy oranlarında artışlar var. Bu küçük partilerin oy oranlarını artırması ne anlama geliyor? Tamamını özetliyorum. Tek adam rejimini kim finanse edecek sorusu Türkiye'nin önündeki en önemli sorudur. Zira Erdoğan rejimi konkordato ilan edip borçlarını ertelemek yerine sistemin çarklarını çevirmeyi ama faturayı belli başlı kesimlere kesmeyi tercih ettiler. Kim bunlar? Öncelikle en önemli açıklama Erdoğan'dan geldi. Erdoğan bundan sonra asgari ücrete sadece bir kere zam yapılacağını söyledi. Türkiye'de çalışanların en az %50'sinin asgari ücretle çalıştığını hepimiz çok iyi biliyoruz. Bu da şu anlama geliyor. Ben sizi iş sahibi yaptım. Siz de şimdi benim rejimimi finanse edeceksiniz açıklaması anlamına geliyor. Yani nasıl seçtiyseniz öyle arkasında duracaksınız ve sistemi finanse edeceksiniz duruşu sergiledi Erdoğan.
Bu duruşun altını çizmesi, yerel seçimden önce bunu söylemiş olması aslında yerel seçimden sonra çok daha ciddi vergilerin gelmesiyle birlikte çok daha seri bir şekilde işte iç tüketimin daralması, pazarların daralması, işsizliğin artması gibi imtihanlarla karşı karşıya kalacak kitleler. Bunu nereden biliyoruz? Bunu şuradan biliyoruz. Zira Mehmet Şimşek yaptığı açıklamada net bir şekilde bu veriyi paylaştı. Yani dedi ki iç tüketim azalacak. Bu şu anlama geliyor. Alım gücünüz o kadar düşecek ki lüks tüketimmiş, gıda haricindeki harcamalarmış, bunları unutun. Toplayabildiğiniz kadar, tasarruf yapabildiğiniz kadar nakit toplayın ve yerel seçimlerden sonra çok çok uzun sürecek ve zorlu bir sürece hazırlıklı olun. Ben size şöyle söyleyeyim. AKP'ye oy veren, arada derede kalmış, aslında Erdoğan'a ve AKP'ye çok da sempati duymayan ama daha iyisi mi gelecek canım diye oy verenlerin aklını başına alması gerekiyor. Şundan dolayı yerel seçimden sonra iktidara mesaj verebileceğiniz en ufak bir fırsat kalmayacak. En az 3,5-4 sene Türkiye'de seçim yapılmayacak. Erdoğan da istatistikleri düzeltebilmek için bu 3 seneyi acımasız bir şekilde kullanacak. 3 sene sonra da çıkıp diyecek ki bakın ekonomiyi düzelttik. Bundan sonra güzel günler var. Tekrar bana Cumhurbaşkanlığı seçiminde benim partime oy verin. Tüm stratejisini bunun üstüne kurgulamış durumda. Zira dışarıdan kuruş yatırım gelmiyor. Arkadaşlar, birebir ilgilendiğim bir konu. Batı sermayesi demokrasi olmayan yere belki gider ama hukuk olmayan yere kesinlikle gitmez. Anayasa Mahkemesi üyelerinin tehdit edildiği, Anayasa Mahkemesi'nin kapatılmakla tehdit edildiği, AİHM kararlarının uygulanmadığı bir ülkeye Erdoğan yönettiği sürece, bu tek adam rejimi görevde kaldığı sürece kuruş gelmeyecek. Dolayısıyla bu tek adam rejiminin faturası size kesilmiş olacak. Doğrudan yatırımın gelmesi zaten imkansıza yakın. Şimdi sermayenin gelmesi ayrı bir şey. Yani düzeltiyorum, finansın gelmesi, nakit paranın, sıcak paranın gelmesi ayrı bir şey. Sermayenin gelip doğrudan yatırım yapması ayrı bir şey. Bu çok risk, çok daha riskli bir şey. Ama aslında Türkiye yatırım için şartları hukuk haricinde münasip olan bir ülke. Ama doğrudan yatırım gelmediği zaman işsizlik sorununa çözüm bulamıyorsunuz. 30 yaş ortalamasıyla Avrupa'nın en genç nüfusuna sahip olan ülke gençlerine iş imkanı sunamayacak. Neden? Doğrudan yatırımcı Türkiye'yi hukuksuzluktan dolayı tercih etmediği için.
Finans da çok yüksek risklerden dolayı gelmiyor ve artık Avrupa'da da faiz şartları çok fazla değiştiği için kendi coğrafyasında çözüm ve işte yatırım imkanları aramaya çalıştığı için gelmiyor. Dolayısıyla artık önümüzdeki tablo netleşmiş durumda. Erdoğan da aynı sinyali veriyor. Mehmet Şimşek de aynı sinyali veriyor. İyi günler sizi beklemiyor. Dolayısıyla bu yerel seçimde bu iktidara çok önemli bir ders verdiniz. Çok önemli bir mesaj verdiniz. Vermezseniz şayet çok ciddi bir imtihanla yüzleşeceksiniz. Aynı zamanda Türk İş'in yaptığı bir araştırma var. Şunu söyleyebiliriz. Artık Türkiye'deki mevcut asgari ücretin açlık sınırının altında olduğunun fotoğrafını çekmişler. Bir de buna senede artık sadece bir kere artış yapıldığını düşünün. Türkiye'nin %50'sinin açlık sınırının altında bir gelirle hayatlarını devam ettirmek zorunda kalacaklarını söylememiz gerekiyor. Bunlara paralel olarak eklememiz gereken bir şey var. Sosyal medyanın gücü. Erdoğan çıkıp demiş ki yüksek karlı fonlardan ve dolandırıcılık yapanlar yargıya intikal etmiştir. Kim hukuksuzluk yaptıysa cezasını çeker. Bu kim hukuksuzluk yaptıysa cezasını çeker açıklamasını yetkililer ne zaman kullanıyor biliyor musunuz? Sosyal medya olayın arkasında durup araştırıp deşifre ettiği zaman. Yani ülkede netice alma ihtimaliniz olan tek açık kapı YouTube kanalları, Twitter hesapları olduğunu görmeniz gerekiyor. Bunun dışında eğer buraya yansımadıysa bir mevzu, o karanlık dehlizlerde kalın dosyalar altında eriyip yok ediliyor ve görünmez hale getiriliyor. Peki bu göçmen konusuna gelelim. Heinrich Böll Vakfı, Heinrich Böll Stiftung, işte Almanya'da Yeşillere yakınlığıyla bilinen sol çizgideki bir vakıf. Göçmenlerin Türkiye'deki kalış süresini araştırmışlar ve ortalama 7-8 yılın üstüne çıkmış durumda. Yani Türkiye'ye gelen göçmen ertesi gün Avrupa'ya kaçmıyor. Türkiye'de yaşıyor. Gidecek bir yerleri yok. Gidemiyorlar. Erdoğan zaten para karşılığında kapıları kapatmış. Onları içeriye tıkmış durumda. Peki göçmenlerin Türkiye'de kalma süresi uzadıkça ne olur? Uzadıkça kök salarlar ve bir daha gitmemek üzere strateji yaparlar.
Göç teorileri zaten bize bunları söylüyordu. 2012'de Suriye Savaşı'nın akabinde yüz binlerce göçmen Türkiye'ye geldiğinde yetkilileri bu hususta ben uyarmıştım. Yani kalma süreleri uzadıkça Türkiye'den bunlar gitmeyecekler diye. Şimdi daha ilginç bir veri vereceğim size. Türkiye'den en çok gitmek isteyen gençler kimler diye sormuşlar. Türkiye'li gençler. Yani gelen göçmenler Türkiye'de kalmak istiyor. Onlar için zaten Türkiye bir üst sınıf. Suriye ile Afganistan'la mukayese ettiğiniz zaman Türkiye bir üst lig. Amatör ligden 3. lige çıkıyorlar. İkinci lig neresi? Doğu Avrupa ülkeleri. Birinci lig neresi? Merkez Avrupa ülkeleri. Yani amatör ligden işte 3. lige çıkmış olan göçmenler Türkiye'de kalmak istiyor. Ama gençlerin en az %50'si, Türk gençlerinin en az %50'si Türkiye'yi terk etme planları yapıyorlar. En büyük hedefleri batılı bir ülkeye geçip orada hayatlarını kurgulamak. Zira öngörülebilir bir süre içinde Türkiye'nin düzelmeyeceğini ve partide çok büyük bir kredileri yoksa kamuda ya da piyasada iş bulamayacaklarını öngördükleri için ülkenin gençlerinin yarısının en büyük hayali Erdoğan rejimini terk edip batılı bir demokraside hayatlarını ikame edebilmek. Bu utanç 80 darbesi sonrası bile görülmemişti. Bu utancı Erdoğan rejiminin boynuna asmamız gerekiyor. Evet, küçük partilerde henüz adaylar belli olmamasına rağmen bazılarının oylarında kımıldanmalar olduğunu gözlemlemeye başladık. Birçok ankette Yeniden Refah Partisi'nin oy oranlarının ciddi bir şekilde arttığını ve %5'lere kadar çıktığını gözlemliyoruz. Bunu nasıl izah edebiliriz? Bunu şöyle izah edebiliriz. Artık Erdoğan rejiminden sıkılan İslamcı çizgideki AKP'lilerin başka bir yere gitme niyeti olmadığı için İslamcı çizgide ama tekrar Saray İttifakı'nın kanatları altında olan bir başka partiye gittiğini görüyoruz. MHP'den de çok fazla sıkıldıkları için adres olarak kendilerine Yeniden Refah Partisi'ni seçmiş durumdalar. İşte İyi Parti'deki dalgalanma, nereye gittiği belli olmaması, güçlü bir adres oluşturamamalarından dolayı AKP'den kopan oylar bile yine Cumhur İttifakı'nın içinde kalıyor. Muhalefetin buradan çıkartması gereken çok önemli dersler var. Yerel seçim öncesi bu verileri çok iyi çalışmaları gerekiyor. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşçakalın.